Ön tarafa alalım mı?
Kapılar açık.
Maskemizi kapatalım.
Kimliğinizi
Yollarımızı kaldıralım.
Ehliyetin var mı? Bundan düşme de motoru.
Ya yeni çiftliği biliyor musun? Ehliyetimi alamadım, trafikte alamadım. Ben hükümlüyüm.
Kimlik alalım beyefendi. Sizin
Köye gidelim. Köye gidelim.
Yeni verdiler şimdi bize.
Polis ekipleri adresinize geliyorlar. Vereyim mi size? Okumak ister misiniz?
Kullanıyorsanız daha sonra oldu ya bir şiddete maruz kaldınız, bir olumsuz duruma maruz kaldınız. Orada butona bastığınız zaman en yakın polis ekibi gelip size yardımcı oluyor konum ayarlarınızda. Uygulama ücretsizdir tamamen. Kurabilirsiniz. Size de vereyim isterseniz.
Nasıl kuruluyor? Yazıyor mu?
Android mi kullanıyorsunuz?
Evet.
Normal Android markette KADES diye yazıyorsunuz. Buton çıkıyor. Bakın şöyle anlatayım ben size. Biraz gelin. Ayrıca bunu sadece bayanlar kullanabiliyor, erkekler kullanamıyor. Buradan bilgilerinizi giriyor. Sistem size diyor ki gerçekten yardıma ihtiyacınız var mı?
Gerçi ben adamı dövüyorum da o mu şey yapacak?
Yok.
Evet derseniz en yakın polis ekibi konum ayarınızdan gelip size yardımcı olur.
Pardon, vaktiniz var mı? Merak etmeyin. KADES, kadın destek hattı. Dışarıda, evinizde herhangi bir tehlikeyle karşı karşıya kaldığınız zaman kadınlarımızın sadece kullanabileceği, kadınlarımızın yardım isteyebileceği bir uygulama bu. İçişleri Bakanlığı'na bağlı Emniyet Genel Müdürlüğü'nün oluşturduğu bir uygulama. Şimdi uygulamayı akıllı telefonlarımıza indirebiliyoruz. Akıllı telefonlarımıza indirdikten sonra TC kimlik numaramız, adımız, soyadımız, doğum yılımızı ve telefon numaramızı yazmamız gerekiyor. Çünkü bizim kadın olduğumuzu hani sistemin tanımlaması ve size yardım edebilmesi için. Daha sonrasında bir onay kodu gelecek. Buyurun siz de dinleyebilirsiniz. Burada nasıl uygulayabileceğin, nasıl yükleyebileceğin orada hepsi yazıyor. Telefonun konum ayarları da açık olması gerekiyor uygulamayı kullanabilmek için. Ve bu uygulama annemize, kardeşlerimize, çevremizde ne kadar kadın varsa onlara ulaştırabilirsek bu bizim için çok daha önemli. Sen de arkadaşlarına kattı. Herhangi kötü bir durumla karşılaştığımız zaman dışarıda veya evimizde yardım isteyebileceğimiz İçişleri Bakanlığı'na bağlı Emniyet Genel Müdürlüğü'nün oluşturduğu bir uygulama bu.
Bakalım gel. Nasılsın?
İyi misin? Al bakalım buna polis abi ve ablalarına sana ufak bir hediye. Hanımefendi, KADES uygulamasından bilginiz var mı? Kadın Acil Destek Uygulaması diye bir program. Akıllı telefonlarınıza indiriyorsunuz. Allah korusun sokakta, evde, aile içinde herhangi bir taciz, herhangi bir şiddetle karşılaştığınızda bir buton var, çıkıyor programı indirdiğinizde.